Herkese selamlar. Bugün HELLCASE'teyiz. altı yüz dolarımız var. J N S koduyla bakiye yükleyebilirsiniz. Çeşitli ödeme yöntemleri mevcut. Yanımda Can var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar biraz utanıyor. Delaylı söylüyor. Haberiniz olsun.
Değil lan. Yalan söyleme. Utanmıyorum.
<laughs> Bir saniye şöyle V yedinin sesini açmamız lazım.
Ben yalan söyleme.
Hı. Evet, şimdi altı yüz dolarımız var. Şimdi ne yapalım? Anlat V yedili, nerelerdesin?
Evde oturuyorum.
otuz bir çekiyor arkadaşlar.
Ne bu? <laughs> Ya siktir.
Ben deyim.
Öyle, öyle bir şey yok.
A- Ekranını paylaşmak ister misin şimdi?
Yok. Tamam. Allah Allah. Ne yapacaksın ekranım mı? İpne? Benim ekranımda ne yapacaksın?
Şimdi altı yüz dolarımız var. Rudolf S.
Hı.
Riddle'dan Can için vuruyorum. Ama gelmezse Can bize beş yüz dolarlık bir çekiliş yapacak. Başlat. Hu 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 hu. Can beş yüz dolarımı alabilir miyim? <laughs>
Ağlamam. Vermiyorum.
Performans. Bak bunu gelip random'a basarsam bu gelirse sen gaysin. Ah be, geliyordu bak. Az kalsın geliyordu. Söyle ne yapalım? Bu arada
Ya.
yıl boyunca en yüksek çıkardığım item buymuş.
Hangisi?
dört yüz üç x kat, yani dört yüz katı kazanmışım. En çok A W P kasasından açmışım.
sıfır ikiden mi vurdun amına, ne yaptın? sıfır ikiden mi vurdun? Ne ettin Allah'ını?
Ee, onun dışında burada mesela toplamda bu yıl kazandığım miktar yazıyor vesaire. Yani bakabilirsiniz siz de. Wonder Bullet. Söyle kasa söyle. Hadi ya, V yedili gelmiş video arkadaşlar. Ben gördüm par- şey kasa söyleme.
Hemen oradan ne? Ne? Yukarı gel. Yukarı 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 yukarı. Hop hop dur. Indotamete Gloves'in solundaki.
Ya kesin benim videolarımı izlemiş ve bu kasanın iyi olduğunu fark etmiş.
<laughs> Lan.
Açtım, acıdım.
Ebolo.
Bö, bö. Ya senin atacağın. Bak bu kasa bug'lı bir kere bu arada.
Hı.
Ee, can şeyden bak on x atıyorum. Bu gelirse canın. Cananın. Bö, bak kardeşim sen bak bir iki ekliyorsun, tamam mı?
Hı.
Botu ekliyorsun.
Hı.
Yül adlı botu ekliyoruz.
Gülcem Reçel mi? Bre.
Oh my god, ne diyor?
Lan.
Bakalım. Performans bizimki.
Hadi. Aldık. Aynı lan.
Hayır. İşte Can cenabet ol. Bir insan cenabet olunca arkadaşlar, arkadaşlar böyle oluyor.
Eee.
Bak mesela ben buna girdim. Jaxas ne ara geldi amma koy. Bu, bu kasa savaşını kazanırsak Can bana beş yüz lira atıyor bu arada.
Yok.
Oo, attı attı. Hadi at Can. Niye otistik otistik bağırıyorsun Can? Ha?
Ya sen deli misin ki birader ya?
Oo. Oo Can, kaybettiğimiz için atman lazım. Atar mısın?
Neyi atacağım? Birader.
Hadi söyle ya. Lanet olası Can. Sö- Bak bu sen öpecekler birbirlerini.
Ya siktir git. <chuckles> Şey,
Iıı.
dur bir yavaş in lan. Panda Knife var gördün mü? <chuckles>
Şurada.
Onun üstünde. <chuckles> Ha, yok.
Nerede bu mu?
Bak ha, o bastığın. O ne verecek acaba?
Gelmezse seni götten.
Ay.
Hayır.
<laughs>
Pahalı ol be.
Hayır.
Yo, gelmedi. O yüzden benim benim için bir götünü bak açtım geldi.
on dört lira zarardayız. Bir şey olmaz.
Geldi. Ah ah ah, inanamıyorum. İnanamıyorum. Gördün mü bak senden daha çok kâra soktum.
Yalan söyleme gözlerime bak. Yalan yalan söyleme gözlerime bak.
Kardeşim şu A W P'nin nasıl okunu?
Hangisi?
Şu.
Silk Tiger.
Şu. Sik mi? Ne de olsun Kinder sik dilimi diyor ya.
Silk Tiger.
Allah Allah.
Ya da bunu de.
Oyunda çok açmak istediğin ama açamadığın kasa hangisi o yedili?
Ne normal oyun kasası mı?
Escort mu? Ne diyorsun ya?
Şu şeyi aç. E-Sport iki bin on dört kırmızı.
Şu.
Diğer yok. iki bin on üç. Ne iki bin on üç?
Tam bu da iki bin on üç.
Winter o. Birader ben yaz istiyorum bak orada yazdır o. <chuckles>
Bu. Bak burada bu bunu veriyor. Ya sen ne vizyonsuz gay bir adam oldun ya.
Ya siktir git.
Kaliteli bir şey söyle ya.
Yok.
Hydra'dan on tane vuruyorum. Gelmezse canı götten. Hepimiz chatle beraber.
Evet, siktir git. Sen hiç kimler amına koyayım.
Oo, Rus mu? <laughs>
<chuckles> <laughs>
otuz bir bak geldi. Bu arada gelmezse Ruzmo geldi.
Eee.
Aa, inanamıyorum Gül. Şey ee,
Roshan.
bu üstüne alınan düşünsün.
Evet.
Arkadaşlar.
Var.
Bak. Tamam mı? Winter Offensive diye kasa mı varmış anasını satayım.
Evet. Benim olmadı.
Bak. dört tane bot ekliyorum.
Hı. Hı.
Sonra bak bunun taktiği ne biliyor musun? Performans can bir kere. Bak geldi mi gelmedi mi nasıl anlayacağız? Tak.
Performans görem. Bilsen. Bu ne?
Kaybetmişiz. Olamaz. Olamaz.
Olamaz olamaz. Sensiz yarim.
A W P casasından vurursak hiçbir şey.
Ya biraz havamdan beter hali bacılar.
Oo, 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 oo. Can içmiş arkadaşlar.
İçinde.
Sarhoş yani.
Siktir lan. Ya. Abu.
Ha. Kasa savaşını bizim kasa savaşı hala duruyor.
Bitmo mu?
<laughs> Aldık izle. Truth ball. Yani top demek istiyor sana galiba Can.
Sana diyor ipne herif.
Aldık.
Ah başını alırsın böyle.
Yani topum desen ne olacak?
Devam kardeşim. elli tane şey girmiş.
Der misin? Der misin? Oh my god, sen top musun?
İki. Onlar aç. elli tane aç.
Nereye?
elli tane aç. elli tane elli tane. Ya beş tane açacaktın işte. ellinin küçüğü beş.
<laughs> Vay.
<laughs>
Ne doğru bu jet.
Aa, o ne lan? Bir tane daha verdi ama.
Bak bu bunu kimse vuramaz ben dışında.
Hı. E, gelmedi ki.
Gelseydi ama göt olacaktın.
Gelmedi ama. Yeni event mi gelmiş buraya bir daha?
Ee, yeni event sonra gelecek. Neyse, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Can bu arada gaydir.